Belki belki bitir. Aha, bir dakika. Fortnite konudan bakalım bir de. Belki şeydendir ya. Bitince göstermez ama aslında öyle yapmasın. İşte dur bakıyorum, sen seninki yok. Yok. Şu an bir daha bakacağım, bir dakika. Ha. Vallahi gözükmüyor. Ha. Yok lan, eskiymiş o ya, bak ya. on bir ay önce gözüküyor. Bayağı. Sen şu an yayında gözüküyor mu sende? Ya ben de şu şarkıyı kapatayım. Artık. Şey, onun kaliteyi düşür, kaliteyi düşür. Kaliteyi düşürsen pingin artmaz. O kalite en kötü değil mi? Kalite en kötü de değil mi senin şu an? En yüksekteyse üç yüz ping alırsın. Sen de ye- sen kanalında yayın gösteriyor mu senin? Allah Allah, ben de vallahi göstermiyordur. Bir dakika. Bir şuradan bakalım. Aa, aynen yayını izliyorum değil mi şu an? Vallahi yok yok. Şu anda canlı yayında. Aha, buldum. Buldum buldum. Like at. İzliyorum izliyorum.
Görebiliyorum şu an. Şu an şey. Aynen şu an. Oo, sana sesin çok kaliteli geliyor lan yayında. Ha. Yuvarlakla editliyorsun değil mi hatta sen? Görüyorum şu an. Yuvarlakla editliyorsun değil mi hatta? Tamam, görüyorum. Arkadaki yayını kapat. Dur, ilk kalsın arkada. Başlayabiliriz. Lan. Ha, canın mı azdı? Okey.